Merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin 16. bölümünden Poyraz ve Haziran'dan yepyeni müthiş bir kare geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde hemen derleyip sizlere sunuyorum. Ada Masalı dizisinin 16. bölümü bu akşam Star TV ekranlarında yayınlanacak. Hepimiz heyecanla ve merakla dizini beklemedeyiz. Bakalım onda 16. bölümde neler olacak. Diziye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.